Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gerçekten kanalımız, çünkü masalla karşınızdayız. Çünkü sıfır üç ay arası etkinlikleri anlatacağım.
Onun öncesinde
Ve şunu belirtmek istiyorum ki bebeğinizle etkinlik yaparken mutlaka, yani yapmadan önce karnı tok olması gerekiyor, altının temiz olması gerekiyor. Yani bir şekilde sıkılmaması için gerekli koşulları sağlamış olmanız gerekiyor. Yine de sıkılırsa bunu fark ettiğiniz anda oyunu kesmeniz gerekiyor ki onun için işkence olmasın. Şöyle de bir detayımız var tabii. Masal şu anda altı buçuk aylık bir bebek. Ama ben yine de direkt göstermek istedim. O yüzden Masal'la birlikte etkinliklerimize başlayalım. Önce şu kartlardan bahsetmek istiyorum. Anneciğim bak, en sevdiğin kartlar. sıfır on iki ay diye böyle bebeğimin ilk kartları şeklinde satılıyor. sıfır on iki ay geniş bir aralık ama sıfır üç, üç altı ve altı on iki olarak bölmüşler ve neye göre bölmüşler? Hemen ondan bahsedeceğim. sıfır üç aylık kısmından bahsedeceğim sadece. Masal bak, hatırladın mı? İşte zürafa var, zebra var gibi. Bu kartların özelliği sıfır üç ay arasında olmasının özelliği renkleri. Siyah ve kırmızı yeni doğan bebeklerin en rahat seçebildiği renkler. Dolayısıyla araya tabii beyaz katmak zorundalar. Bu şekilde kartlar var. Ben bunları gösterip masala anlatıyordum. Sürekli konuşmak zaten bir sonraki etkinlikte de bahsedeceğiz önemini. Bu şekilde gösterebilirsiniz. Yani materyal kullanmaktan hiç çekinmeyin. Yeni doğmuş olsa bile bebeğiniz. Almak mı istiyorsun? Gördüğünüz gibi tuttu ve oynamaya başladı bile, hemen hatırladı. Ama sıfır üç ayda böyle bir durum tabii ki söz konusu değil. O yüzden ona görebileceği mesafeden tutup sağa sola hareket ettirerek hem boynunu çalıştırabilirsiniz hem de gelişimine uygun tasarlanan desenleriyle görsel hafızasını destekleyebilirsiniz. Evet, şimdi yatmaktan sıkıldık hemencecik, çünkü biz kocaman olduk. O yüzden oturarak diğer videolara devam edelim biz ama siz tabii ki de yatırarak devam edeceksiniz. Sıradaki oyunumuzda yine materyal var. Bu sefer evden materyaller. Ne bunlar? İşte yün battaniyesini kullandım, havlu veya saten herhangi bir örtü. Burada da olay bebeğinizin hislerini uyandırmak aslında. Farklı malzemeleri gösterip ona dokunduruyorsunuz. Evet. Sonra bu malzemenin adını ve verdiği hissi tarif ediyorsunuz. Örneğin anneciğim bak işte bu saten, yumuşak bir dokusu var gibi söylediklerinizi tabii ki anlamayacak ama ses ile malzemenin arasında bir bağlantı kuracak. Değişik duyumlara maruz bıraktığınızda kendisi ve dünya konusundaki bilinçliliği genişleyecek aslında. Evet anneciğim. Masal sateni sevdi. Şimdi havluya bakalım mı anneciğim? Bunu koyalım. Bak. Bak bu havlu. Bu da yumuşak. Ama saten kadar değil. Daha e, basit ve küçük kelimeler seçmemiz gerekiyor tabii. Gördün mü Masal?
Şimdi yüne geçelim mi? Bu arada verdiğiniz bütün malzemelerin, yani arka arkaya verdiğinizde aşırı bir şekilde uyarılmış olacak aslında bebeğiniz. O yüzden böyle benim gibi bütün etkinlikleri arka arkaya değil de parça parça her güne bir ya da iki etkinlik yapmanız uygun olabilir. Kalın, aynı zamanda sıcak. Bu arada malzemenizi mesela onun koluna, yani sadece ellerine değil kolunu yavaşça ovabilirsiniz. Nazikliğiniz ve ses tonunuz burada çok önemli. Ay bak burada pomponlar var. Yumuşacık pomponlar. Sıradaki oyunumuz üfleme oyunu. Masal bu oyunu çok seviyordu yeni doğduğunda. Bu oyunda da bebeğinizin avuç içlerine veya şöyle bileklerin içlerine, aynı şekilde ayakları da çok hoşuna gidiyordu. Önce üflüyorum, sonra da öpüyorum. Ve bu sırada mutlaka ne yaptığım konusunda bebeği bilgilendiriyorum. Masal, anneciğim. Şimdi Masal'ın avuç içlerini öpecek annesi. Aa, hatırladın mı? Evet anneciğim. Bütün duyuları orada birleşiyor gibi. Ee, çok dikkatlice sizi izliyor ve ne yaptığınızı anlamaya çalışıyor. Önce üfürük, sonra öpücük. Aa! Gibi vücudunun farklı bölgelerine de uygulayabilirsiniz. Sıradaki oyun ses değiştirme oyunu. Masal bunu da çok seviyordu ve daha çok alçak sesle ona seslendiğimde hoşuna gidiyordu. Daha sakin bir bebek olduğu için muhtemelen. Herhangi bir şarkıyı önce yüksek sesle söylüyorsunuz, ardından alçak sesle söylüyorsunuz. Yüksek ses duyduğunda bebeğinizin kalp atım hızı artıyor. Bu da onun kendine güvenli ve neşeli olmasını sağlıyor. Alçak ses de bebeğinizde yatışmışlık ve huzur hissi uyandırıyor. Hemen başlayalım mesela. Masal hangi şarkıyı söyleyelim? Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The doors on the bus go open and shut, open and shut, open and shut. The doors on the bus go diye sessiz bir şekilde söylediğimde gördüğünüz gibi dikkati e, tam kesildi bana. Şimdi yüksek sesle dinleyelim aynı şarkıyı. Hep birlikte gözlemleyelim altı aylıkken ne yapıyormuş. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
<laughs> Evet, bunda da güldü ama sıfır üç aylıkken daha çok sessiz olana, yani alçak sesli olana tepki veriyordu. Bu şekilde tepkilerini ölçerek bebeğinizin nasıl bir kişilik yapısına sahip olacağını da az çok aslında ufacık bir oyunla kestirebiliyorsunuz. Az önceki oyunun devam niteliğinde bebeğinize şarkı söylemek aranızdaki gerçek bağlanmayı kolaylaştırıyor. Şunu söylemeye çalışıyorum. Altını değiştirirken mesela ona şarkı söylemeniz iletişim kurma yeteneğini onun artıracaktır. Alt değiştirme demişken çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bebeğinizin altını değiştirirken, değiştirmeden öncesinde ona mutlaka haber verin. Bacaklarını kaldırırken, bezini çıkarırken, pişik kremini sürerken onu mutlaka bilgilendirmeniz gerekiyor. Onun özel bölgesinde olduğunuzu unutmayın. Örneğin şimdi altını alacağımla başlayıp çok net, yani küçük kısa cümleler. Şimdi altını alacağım anneciğim, ayaklarını kaldırıyorum anneciğim gibi. Şapka oyunu. Bu oyunda da bebek ama hayır.
Hayır.
Şapka oyunu. Şapka oyunu.
<laughs> Bu komikti.
Şapka oyunu. Tamam, neyse, başlıyor.
Şıpka.
Şapka oyunu.
Aa, bu tatlı oldu.
Tamam. Bu oyunda da görme nöronları bebeğinizde ilk oluşmaya başlayan nöronlardır ve bebeğiniz bir aylık olduğunda artık yirmi otuz santimetreden doksan santimetreye kadar rahatlıkla görebilir seviyeye geliyor. Şapkalar, şapkalar, annenin bir şapkası var. Şapkalar, şapkalar, annenin bir şapkası var. Aha. Ay. Şapkalar, şapkalar. Bu oyunda da bebeğinizle olabildiğince yakın temasta oluyorsunuz. Hem güven duygusu için hem de yüzünüzdeki ayrıntıları fark edebilmesi için. Dilinizle saçma sapan sesler çıkarıyorsunuz ve çocuğunuz gülüyor. Ve o da dilini çıkarmaya çalışıyor ki bu sıfır üç ay arasındaki bebekler için çok önemli bir gelişim. Gördüğünüz gibi gülüyor. Göz, gözüküyor değil mi?
Gözükmüyor.
Deli gibi değilim değil mi şu anda? Tutamazsın. Sen de çıkar. Çıkarıyordum yani. Hmm, şu an altını yapıyor. Anne. Bebeğinizin gözlerinin içine bakmanız, iletişim kurmanız, onun nöronları için tahmin edemeyeceğiniz kadar yararlı. Değil mi anneciğim? Değil mi bebeğim?
Sonra böyle biraz büyüyor ve sizin yüzünüze dokunmaya çalışıyor. Dünyalar sizin oluyor.
Sıradaki oyunumuzda
Ben bebeğimi yatırıyorum. Sizin zaten bebeğiniz tüm oyunlarda yatıyor idi. Şimdi bu oyunda bebeğinizin ayaklarını bisiklet sürer gibi, bacaklarını pardon, çeviriyoruz. Bu sırada yine şarkı söylemekten çekinmiyoruz. Önemli olan sizin sesinizin güzelliği değil, onunla iletişim kuruyor olmanız. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği. Bu arada bacaklarını kesinlikle zorlamıyoruz. Eğer direnirse yapmayın. Yani o oyunu oynamayabilirsiniz. Onun isteklerine her zaman saygı duyuyoruz. Bu oyunla Masal acayip derecede esneklik kazandı. Çünkü ilk başlarda şuraya kadar falan gelen ayakları şimdi buraya kadar çok rahat gelebiliyor. Değil mi anneciğim? Ay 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 ay. Sıradaki oyun yuvarlanma oyunu. Bu oyun lohusa olan benim canımı bir dönem çok sıkmıştı. Hemen sebebini anlatacağım. Önce oyunu oynayalım. Bir taraftaki bacağını diğer bacağına çaprazlıyoruz. Bu sırada, <laughs> tabii kalkmaya çalışıyor şu an. Bunu yaparken istediğimiz aynı taraftaki koluyla da desteklemesi. Evet, üç aya kadar e, bebekler bunu yapabiliyor ama Masal yapmamıştı. <laughs> Ve ben işte neden yapmıyor, acaba gelişiminde problem mi var diye bayağı bunu dert etmiştim. Ama helal, helal. Ama böyle bir düşünce çok saçma çünkü her bebeğin gelişimi farklı oluyor. O yüzden internette falan hani çok var böyle gelişim e, ortalamaları. Onun ortalama olduğunu lütfen unutmayın. Bunu ayrıca belirtmek istedim. Diğer oyunumuza geçelim mi? Bu oyunda da pilates topunuz yoksa başka herhangi bir top da olur. Yani bu ölçüde olmak zorunda değil. Biraz daha küçüğü de olabilir. Bebeğiniz tabii yine daha küçük ve daha rahat tutuyorsunuz. Gel bakalım. Evet. Bu oyunda güvenlik tabii çok önemli. Kollarınızla mutlaka güvenliğini sağlayın bebeğinizin. Olay karın üstü topun üzerinde olması ve ileri geri sallıyor olmanız burada önemli. Çünkü bebeğiniz anne karnındayken siz yürüdükçe ileri geri sallanıyor. Sağa sola değil. O yüzden mesela uyutmaya çalışırken de bebeğinizi ileri geri sallamanız onu daha fazla rahatlatacaktır. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek, sallan sallan örümcek, yaylan yaylan. Son olarak eğer bebeğinizin görüş açısından daha bir içgörüye sahip olmak istiyor iseniz, uykum mu geldi? Kendiniz bebek olmaya çalışın. Bayağı onun yaptığı gibi sırt üstü onun yanına uzanabilirsiniz. Böylelikle empati kurmuş olursunuz ve dünyaya onun gözünden bakmış olursunuz. Bir bakın bakalım o şekildeyken, yani sırt üstü yatıyorken etrafınızdakileri nasıl görüyorsunuz? Ne duyuyorsunuz, ne kokluyorsunuz, emin olun. O zaman onun içinde, kendiniz için de daha farklı geliştirici oyunlar bulabileceksiniz.
Gitti gitti.
Uyuyor mu?
Uyuyor. <laughs> Gitti çocuğum.
Anne!
<laughs> Anneciğim ya, yerim seni. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.